Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi kolesterolle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Profesör Tanrıverdi, kolesterol yüksekliğinin damar tıkanıklığı ve felç riski açısından önemli bir faktör olduğunu belirterek vatandaşları uyardı. Kolesterol, insanların kanında bulunan ve başta karaciğerde olmak üzere bütün hücreler tarafından doğal olarak üretilen mumsu yapıya sahip bir lipid, yani yağ türü olarak tanımlanıyor. İnsan vücudunun sağlıklı hücreleri oluşturabilmesi için hücre zarlarının yanı sıra bazı hormonlarla D vitamininin oluşturulmasında kullanmak üzere belirli bir miktar kolesterole ihtiyaç bulunuyor. Ancak kolesterol değeri kanda yüksek seviyelerde bulunduğu zaman hem damarlarda sertleşmeye yol açabiliyor hem de kan damarlarında yağ birikintilerinin gelişmesine neden olabiliyor. Zaman içinde büyüyen bu birikintiler damarlardan yeterli miktarda kan akmasını zorlaştırıp çeşitli sağlık sorunlarına davetiye çıkarıyor.
Kolesterol yüksekliği en büyük risk faktörlerinden birisidir damar tıkanıklığı ve felç riski açısından.
Konuya dair önemli açıklamalarda bulunan Özel Denizli Cerrahi Hastanesi hekimlerinden kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Halil Tanrıverdi vatandaşları uyardı. Kolesterol yüksekliği olan hastaların baş ağrısı, halsizlik ve yorgunluk şikayetleriyle başvurduklarını belirten Tanrıverdi, şikayet bulunmaksızın bu sorunu yaşayan hastaların da olduğuna dikkat çekti.
En sık şikayetleri baş ağrısı, halsizlik, yorgunluktur. Ama birçok hastanın hiçbir şikayeti olmaz kolesterol yüksekliğine bağlı olarak.
Profesör Tanrıverdi, her hastada hedeflediğimiz kolesterol yüksekliği farklıdır diye konuştu.
Bu yüzden hastalarımızın kolesterol düzeylerini belli aralıklarla ölçeriz. Belli aralıklarla ölçtüğümüz bu değerlerde ilaç tedavisi gibi, diyet, egzersiz gibi şeyler önerilerimizde bulunuruz. Her hastadaki bizim hedeflediğimiz kolesterol düzeyi farklıdır. Kimi hastalarda daha büyük kolesterol değerlerine müsaade edersek, daha yüksek kolesterollere müsaade edersek de bazı hastalarda çok daha düşük kolesterol değerlerini isteriz. Burada önemli olan hastanın eşlik eden hastalığının olması. Diyabetinin, tansiyonunun, ailede kalp hastalığının, sigaranın gibi değişik faktörlerin olması bizim için önemlidir. Kolesterol yüksekliğinde tedavisinde kullanılan diyet, egzersiz dışında çeşitli ilaçlarımız vardır. Bu ilaçları hastanın kolesterol düzeylerinin derecesine göre biz tercih ederiz. Bazen kombine formları kullanırız, bazen tek formlu ilaçlarımızla gideriz. Kolesterol düzeyinin ne önemi vardır bizde? Şu, şunun için önemlidir. Kolesterol damarlarda yağlanma yapar. Bunun mekanizmasına baktığımızda kolesterol içindeki yağlanmaların üzerine bir kılıf örter damarın içindeki. Bu yağ tabakasının üzerindeki kılıf ne kadar sert olursa o kadar kalp krizi riski az olur.
Yağ tabakasının içindeki yağ miktarı ne kadar az olursa kolesterol miktarı şeyi de kalp krizi riski de ona göre az olur. Bizim buradaki amacımız verdiğimiz ilaçlarla bu kolesterol düzeylerini düşürüp hem yağ tabakasındaki miktarı azaltmak hem de üzerindeki kılıfı sertleştirerek hastanın kalp krizi riskini azaltmaktır.